Aşkım bir tane efekt keşfettim. Koş koş. Gel şu videoyu bir çekelim.
Hani?
Şey.
O ne?
Aşkım.
O ne? Lan o ne? Dur dur.
Ece, TikTok'a yeni efekt geldi, gördün mü? Bak. Hayda. Şimdi bir şey diyeceğim. Bak.
Gerizekalı.
Aa! Lan yavaş sür ya. Ben mi yazdım?
Aşkım baksana, bak şu efekt çok güzel bak.
Domateslerim. Nasıl efekt?
Çıkacak şimdi bak.
Emrah beni acillere videomu bitince aşkım akşam bana gel.
Dur.
O ne? Bir dakika gelsene buraya. Çekme.
O neymiş o ya?
Sen Hala çekmeye devam ediyorsun.
Ha?
Şaka mı bu?
Ne şakası ya?
Şaka
O ne şakası lan? <laughs> Allah Allah.
Gözde. Hele bir gelsene, çok güzel bir efekt buldum bak, bebek gibi.
Ver, ver şunu sen bana, ver.
Ya İnan ki bana gelme.
ver.
Bak kesin yanlış adresi şaşırmış bu mesaj. İnan ki benim değil, adresi şaşırmış. Allah senin belanı.
Anne İstanbul sıcağı mı Mardin sıcağı mı?
Mardin, Mardin sıcağı dudak.
Hangisi?
Çok. O ne mesaj Murat?
Ne mesaj anne?
Aşkım gel video çekelim.
Hadi çekelim. O ne lan? <laughs> Dünkü numarayı bir daha yemezler canım. Benim imza attığım kalbe kimse şair olamaz. Natalya!
Vay.
Bak önce şöyle yapıyorsun, sonra böyle yapıyorsun. Bir, iki. Bu kim ya?
Oha!
Bu kim ya?
Ne yazıyordu be?
Dur bir, Yanlış yanlış numara.
Aşkım evine geliyor, annen evden Kız kim, kim o?
Kim o? Numara gözükmüyor mu? Tanımıyorum ya. Bilmiyorum.
Kızım kim o kim?
Kapat kapat.
Sen kimmiş eve meve gelecekmiş?
Bilmiyorum. Tanımıyorum. Numara gözükmüyor ya.
Seni vallahi.
Aşkım hadi düet yapalım. Bir dakika.
elli kuruşun mu çaldın lan? Lan!
Ne yapabilirim Afsu?
Hayallerimi çaldığın gibi, kalbimi de çaldığın gibi elli kuruşumu da çaldın ha. elli kuruşta bile gözüm var ya.
Yaraları.
Aşkım şarkı söyleyeceğiz.
Tamam.
Hazır mısın?
O ne lan?
Sonra.
O ne? Şşt! Ali ver şunu.
Anne beni ne kadar seviyorsun?
Ay çok oğlum.
Ne kadar çok?
Dünyalar kadar.
Ya.
Hiç olmadan.
Beşiktaş mı Galatasaray mı?
Galatasaray. Aa o mesaj ne?
Bebeğim akşam bize gel, kimse yok.
Ha sen annemi kandırıyorsun ha.
Yok oğlum ne kandırması?
Anne!
Oğlum kandırmıyorum kandırmıyorum.
Anne!
Oğlum İran. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eylem. Bugün oluyor muyuz yüz bin? Oluyor mu?
Bu kim lan? Ha? Kim?
Ya dur.
Senin var ya. Hayırdır lan?
Bak şimdi burada yeni çıkan bir şey var.
Yo yo sevgili değil. Normal. Var onunla ya. <laughs> O ne orada?
Hayatım baksana yeni bir efekt gelmiş.
Bakayım. Bir dakika anlamıyorum. Faruk Şantiye karını uyutuysan ev boş. O ne demek ya? Şaka yapıyorsan adam akıllı şakalar yap. Ev boş ne demek? Şş, TikTok yazıyordu. Salak mıyım ben?
Anladın yani.
Aşkım bak çektiğimiz videoyu izle. Dur dur dur. Dur bir şey yok dur. Dur.
Ne lan? Ne?
TikTok'un şakası.
Başlarım TikTok'una. Ver şunu bana. Ver. La ver.
Oğlum. Ne oldu babacığım? Ne oldu oğluşum? Ne oldu babacığım? Oğluşum. Aşkım dur.
Ya uygulama salak biliyorum.
Anne iki dakika gelsene, Ali'ye böyle fotoğraf atacağım.
Kanka. Bu ne ya? Ne yaptın yine Barış?
Anne vallahi ben bir şey yapmadım.
Barış Ne yaptın yine?
Anne arkadaş, Yanlışlıkla atmıştır arkadaş.
oyuna para yatırdın değil mi? Bakacağım şimdi.
Az bir gel bu. Bu ne lan? Arkamda yürüyen seni çok. Az bir dakika.
Ne?
Az bir dakika.
Welcome. Kim?
Melo geçen gün çekeceğimiz video çekek mi aşkım?
O ne? Bırak.
Şey dur.
Bir bırak. O ne?
Bir dur.
Ya efekt mi gösteriyorsun onu?
Bak. Hayatım gel bir fotoğraf çekelim, gel bebeğim. Gel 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 gel.
Ver şunu bana. Kim o?
Dur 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 dur.
Şu telefonuma bir mesaj gelse de hayatım değişse be.
En ucuz gelinliği nereden bulabilirim?
Hani bak TikTok'a yeni bir şey gelmiş. O videoyu ben seninle birlikte çekmek istiyorum. Şöyle düzeltelim azıcık.
Eda, o üstte ne yazıyor? Gerçekten mi?
Bir şey yazmıyor, bir şey yazmıyor.
Eda dedim sana.
Evet Rabia, tüm TikTok halkına selam verir misin hayatım? Tüm TikTok seni bekliyor şu anda.
Bırak Rabia aşkım seni.
Lan tamam.
Gözde bak, bu yüzü güzelleştiriyor, tamam mı? Tamam mı?
Dur be, o ne lan? Aşkım. Kim o? Şey...
Anne! Lan vallahi yalan, vallahi yalan, vallahi yalan.
Bir şey gelmiş.
Vallahi yalan.
Gelmiş.
Vallahi.
Bak bak mesaj gelecek. Gördün mü? Ne oldunuz lan, ne oldunuz? Birbirinizi boynuzlamaya doymadınız mı? Bırakıverin gari ya. Dibini mi bulacaksınız lan?